Altın ve borsada yaşanan o çok hızlı oynaklık, hareketlilik yatırımcıyı fonlara yönlendirdi. Sepet stratejisiyle kurgulanan fonlarla risk dağıtılırken herhangi bir yatırım aracındaki fırsat da yakalanabiliyor. Ve bunun için binlerce liranız olmasına da gerek yok.
Ne kadar çok risk alırsanız o kadar çok getiriniz oluyor.
Altın, gümüş, borsa bir iniyor bir çıkıyor. Yatırımcı da zarar etmemek için değişimleri anlık takip etmeye çalışıyor. Ancak bu hiç de kolay değil. Uzmanlarsa riski dağıtın diyor, yatırım fonlarına dikkat çekiyor.
Profesyonellerin yönettiği yatırım fonlarına yatırım yapmayı tercih ediyor.
Gümüş alacağım ama altın da artar mı acaba? Ya da altın artarken gümüş düşer mi acaba diye kafalara soru işareti olan kişiler varsa mutlaka yatırım fonları tercih etmeli.
Fon yatırımcı sayısı beş nokta yedi milyonun üzerinde, fonlardaki toplam varlıksa yedi nokta sekiz trilyon lira. Yatırım fonları tek tek bir enstrümanı almak yerine bunları tek bir sepet halinde almayı sağlıyor.
Sadece altına yatırmak değil de yüz liralık bir sepet yaparsak işte yüzde ellisine altın, yüzde yirmisine gümüş, yüzde yirmisine kahve, yüzde onuna kakao ya da yüzde beşine başka bir platin ya da paladyum şeklinde bütün artışlardan faydalanabilir.
Örneğin bir gram altın için altı bin liraya ihtiyacınız var, ancak daha düşük bütçeyle sepet yapıp yatırım yapabilirsiniz.
Burada yatırım fonları çok kolay bir şekilde bankalar üzerinden normal bir başvuruyla birlikte hesabı açabiliyorsunuz.
Yani fonları kumbara gibi kullanabilirsiniz.
Para piyasası fonları, hisse senedi fonları, sepet fonlar, şemsiye fonları adı altında farklılaşıyor.
Peki herhangi bir riski var mı?
Herhangi bir dezavantaj göremiyoruz.
Yatırım fonları için bir masraf ödeniyor mu?
Vergi söz konusu. yüzde on beş şu anda yatırım fonlarından bir stopaj vergisi kesiliyor.